Arkadaşlar bugün sizlerle beraber P U B G oynayacağız. Ee, One Man Squad hiç hayatımda yapmadım. Yani bir yerlerden gördüm. Neyse hadi o zaman diye geçelim. Hadi One Man Squad tek kişi. Kapat lan videoyu. Hayda geçmiyor ya. Nereye atlayacaktım ben? Keşke. Ah geçiyor. Sosnova kadar militeriden geçiyor ama Poçi'den geçiyor mu? Poçi'den de geçmiyor. Poçi'ye yetişir mi? Tamam o zaman şey atlayalım ya. Etkinlik bölgesi hemen. Robot diyerek. Oo, denizin orada olması biraz kötü oldu. Hem de çok kötü oldu. Ya hayır ya. Biliyorsunuzdur belki ama burada ortada bir sandık var. Etkinlik alanında da var da uçan adada. Burada da var ama yani buradaki de güzel şeyler var. Drop loot'u vermiyor ama. Gel kardeş, vektörüm var. Hadi. Hadi vektörü yakın mesafeden diyebileceğim mi bir şey hadi. Oha burada killer var beleş. Hemen çalalım. Beleş midir beleştir. Bir tane adam ne demiş? Oradaki sandığı açmamış geri zekalı. Öl lan. Aa! Bot ya bu, bot bot. Gerçek adam denk gelmiyor. Bot bot bot. Bot bot bot. Bot deyip de canımın bir kalması. Ben de gerek kaç. Polis yerine dayı. Şunun canı az olsa da gene de üst seviyeye alacağım. Hı hı. Bu da beleş killerden biri arkadaşlar. Ama beleş kill gördün mü çalın ya direkt. Çalabiliyorsanız çalın ya. Ver abicim emimi. M, M yok galiba ya. M yedi yüz altmış iki verdi ki. Ama vektörün yerine gene güzel. Ayak sesi duydum sanki. Abi M yediye yakından bir şey yapamazsınız lan. Çok güzel lazer. Ben lazeri ona dördü buna takamıyor muyum ya? Tüh. Bak o kötü oldu işte. Keşke buna dört tak. Ne gördüm ben? M abim. M abimi severim. Bence M dört yüz on altı en iyi silahlardan bir tanesi. Sen git. Sen de git abi, çanta doluyor yoksa. Git güzel kit. Ver ver. Ver. İnşallah kayıt gitmez.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar hayır. Gel hadi. Hadi. One man adamım. Sadece menler yapar bu hareketi. Oğlum nerede lan? Ben mi körüm? Duvarda değil mi oğlum? Hack falan mı açtı acaba? Oğlum dörde yükseldi bir anda bölgedeki oyuncu. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlarını çağırdı. Ne oluyor? O kili çalmayın. O kill bende abicim. Aman çalmayın. Hayır hayır. Körüm sanki ben siz görmüyorum duvar arkasından. Gel. Öl hayır. Gelme. Gelme eşek. Sen hadi arkadaşını kurtar bak. Arkadaşın daha önemli benden. Oğlum bir durun, bir can basacağım lan. Şimdi gel sen lan. Hadi şimdi gel. Ne oldu? Gelmiyor mu? Ne oldu? Sen de gel sen de. Sen ne oradan arkadan destek veriyorsun? Bir takımı işte böyle öldürür adamlar. Ben biraz sinirlenmiş olabilirim. Kaç? on iki paraymış. Ben yüz yirmi zannettim. Bence bu çok gereksiz bir şey arkadaşlar. Yerinizi belli ediyorsunuz direkt. Kitimizi basar. Aç abi şunu. Bunlar bile ondan daha mantıklı. Zaten bunlar daha güzel şey veriyor da. Avuk, avuk yer silah yaptılar ya. Avuk drop'tayken daha güzeldi bu arada. Daha heyecanlanıyorduk herhalde. Şu an mesela gördüm mü umurumuzda bile değil. Çok cihaz bulmuşum, bu güzel bir şey. Ama kaç tane şey mermisi var? At şunları. Ay attım bayağı bir şey. Şu vazolardan da bir şey çıkmıyor. Gene, gene bir yerinizi belli etmiş olur. Hmm, bölgeden herkes çıktı. Bir tek biz kaldık. O zaman burayı. O pandayı alabiliriz. Gerçi panda fazla da bir şey vermiyor ya. Ama gene de kanser edici mi? Kanser edici. Allah'ım panda. Tipe bak, bu ne oğlum? Yumruklayayım lan.
Dur bekle, ben biraz ileriye geçeceğim panda.
Turu tu tu turu tu tu turu tu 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 tu.
Dans et. Neyse gel abicim. Direkt top olalım. Pandiş ne yapıyorsun ya? Şuradan zınk zınk. Drift araba oyunu oynuyorum sanki ya. Pandadayken aynı öyle hissediyorum. Bölgede oyuncu kalmadığına göre şu çatışmanın ortasında bir dalabiliriz bence. Vay, köprü tutuyorlar. Köprü tutuyorlar. Pandayı bir şey yapamazsınız bu arada arkadaşlar. Panda çok güçlü. Adam. Panda kardeş koru beni. Ya tipe bak ya. Çıkar o minnak kafanı. Hadi. Oh. Yani biraz botmuş galiba. Lan nereye gidiyorsun gerizekalı? Bana tank olacaksın. Ya mal beni ne ittiriyorsun? Gel top ol. Şunu yapma panda işte ya. Hop bakın drift atıyorum mesela. Araba oyunu. Gördünüz hemen nasıl köprü yapısı kurmuş. Ama tabii karşının mallardan. Niye pusu kuramamışlar? Düşünsenize şurada benzin tuzağına yakalanıp patlayıp ölüyormuş. Ya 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 ya. Haydi oran oyna. Abi bir şey merak ettim. Yapabiliyor muyum lan acaba? Yapabiliyorsam çok komik olur. Çık şu biçimden. Dur abim. Dur dur yavaşla. Dön gel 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 gel. Yapabiliyor muyum lan öyle bir şey? Yok olmuyor. Ama pandanın da benzeri var. Çok saçma değil mi? Oha. Bakın orada sürerken aniden elinize silah alıp dar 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 darayabiliyorsunuz. Sonra silah bırakınca direkt sizden size. Panda yuvarlan. Panda sana ne diyorum? Direkt şuradan farmımıza doğru yol alalım. Burada buralar tehnedir ya. Burada adam olacağını zannetmiyorum. Tam olarak bu ne? Biri bana bunu söyleyebilir mi? Bu ne oğlum? Foto çekinme meyeri, meyeri valla. Aç mı? Ne oluyor dayı?
Oğlum orada bir sandığı açmış ya. Ben de bir şey zannettim. Aa, bu zaman jetonları güzel herhalde. Ha, öküz alabiliyordum. Bu ne ya? Bu ne dayı? Ne veriyorsun sen bana? Aa, bu açıldı. M dört çıktı. Şu jetonu alsana dayı. Ölmemişim, oyundan atmıştı, ölmemişim. Ne kadar da şanslıyım. Yanımda direkt adamlar varmış ama ölmemiş. Uf, o kadar şanslıyım ki yani ben neyim ya böyle. Yani çok iyi oynamıyor muyum? Yedi leşim var. Üf. Bunu dünyada kimse yapamaz. Üf. Şaka yapıyorum tabii ki de. Toslasam ağaca ne olur? Pekala. Hmm, Şiltri. Şiltri'ye gidelim. Şiltri'ye. Şiltri. Şini. Şeli. Abi yok mu şurada güzel? Yok mu şurada adam madam vuralım biraz ya. Hepsi korkak, benden korkmuşlar, saklanıyorlar. Kesinlikle benden korktukları için saklanıyorlar. Ya da saklandıkları için benden korkuyorlar ya da benden korktukları için saklanıyorlar. İlk de tek oynuyorum çünkü yüz yirmi saniye sonra çar kuleleri bum bum olacak. Oha, drop'u gelmiş. Beni burada yaşatırlar mı? Kimse görmedi, kimse görmedi. Çabuk çabuk çabuk.
Sam ben Ecel.
Çabuk çabuk. Hay emkana senin ya. Ver hadi ver. Ver hadi be dayı, ver hadi ver. Ver ne uğraşacaksan ver hadi ver. Ya dördünü niye attım, dördü geri alsana. Ya hay ben senin. Hı, dördü buna, lazeri buna. Çabuk kaç abi. M K'yı çektim ya, kaç. Kaç kaç. Çabuk yuvarlak ol mal panda. Arkadaşlar çok iyi. Drop'u aldık mı? Aldık. Oyun bizde mi? Bizde. Şans bizde mi? Değil. Bak hemen nasıl peşime düştüler. Bak bak kaç kaç. Hemen arabayla geldiler. Neyse ki panda çok hızlı. Şu panda kardeşim sen bir gider misin? Aşağı doğru be. İyi tarafı arkadaşlar M K'nın M K'ya hem otomatik şey takabiliyorsunuz. Susturucu.
Ve M K otomatik olmasına rağmen sekiz x'te takabiliyorsunuz. Gerçi otomatik değil de tam otomatik değil M K. Buradan gözlerim gözlemesine de çimen çok var ya. Ot var çok. Panda çok belli ediyor yerimi ya. Kapatıldı yüz yirmi saniyeden biraz fazla oldu sanki abi ama yani biraz ben de ne yapsam ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Bir tık pusucu olabilirim. Ama ne yapalım şimdi? Oyun böyle işliyor. Viktörlerden iyidirim bence. Kapatıldı iki dakika mı? Ne diyorsun dayı? Dayı ne diyorsun? Dayı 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 dayı. Var oyun desen var, eğlence desen var. O kanal ne ya böyle? Oyunun başından beri otuz dokuz param var ve şu ana kadar hiçbir işime yaramadı. Markete gidip keskin nişancı alabilirdim ama dit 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 dit. M K var. Aha tamam, bunlar Pearson'dalar. Okey. Alan dışı savaşları sevmem abi. Ama alan dışında kalan adamların da kilini çekmek hoşuma gitmiyor değil yani. Severim. Nerede çakallık, itlik varsa burada. Hadi man, hadi man. Biraz çıkın lan, korkak. yirmi dört kişiye göre arkadaşlar alan aşırı küçük. Shelter kaldı bir tek yani. Pearson, Mirson. Herkes şu an buraya gelecek ve beni gördü bir tanesi. Mantarda galiba. Bilmiyorum, mantarda olabilir. Ortalıkta koşturacağım ya bebek gibi. Aha. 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 Lamborghini caramba. This is made in Italia. Life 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 in Mocha. Aha. Nereden sıkıyorlar oğlum bunlar? Şurada bir savaş var. Aha, nereye gidiyor? Gördü. Gördü eşek gördü. Gördü o, gördü beni, gördü. Şimdi senin anayı yemedim mi? Oğlum M K A K'den de kötüymüş. Bu ne? Onu biri öldürdü. Hemen bir sargı bezimizi dolanalım abicim. Kitim var mı lan? Kitim varmış aslında. Neyse gerek yok.
Ha, vuramadım mı? Adamın yerini görmeye çalışıyorum. Ağaç yaprağıymış şu. Hadi ama adamım. Neredesiniz? Yoksa korkuyor musunuz benden? Ha ha ha. Hadi hadi hadi. Oğlum drop'u alan dışına atıyor. on yedi kişi var ve alan şu an bu şekilde. Çok az alan. Birazdan azalacak. Daha da azalacak alan. Nereye kadar düştü? Beni alan dışına verirse çok kötü olur. Çok iyi. Çok iyi. Pirsindekiler direkt alan dışı kaldılar. Şu an beni vurmaya çalışıyorlar da. Abi her yerden bana deniyorsunuz ama ayıp değil mi kardeşim? on dört kişi kaldı. Ha geliyor geliyor. Nereye geliyorsun sen? Sen nereye geliyorsun sen? Nereye nereye? Gel abi, kusura bakma abi, gel. Çay kahve vereyim hatta abim gel. Gelme abim. Para veririm, üç yüz param var. Hesabımı veririm abi. Sen kimsin de sana hesabımı veriyorum lan ben. Eşek herif. Hemen de kanlı inandı. Za. Neyse bu kadar şey yapmayalım. Adam körmüş bu arada. Attığının hiçbirini tutturamadı. Helal olsun abi sana. Körmüşsün. Adamın her attığı ağaca çarptı bu arada. O nasıl oldu lan? Ya ben çok şanslıyım ya, adam çok kör. Nerede bakabilir miyim abi? Neredesin? Oradasın abi. Keskinim olsaydı şu an A V M falan onun tam alnının ortasından ta. yedi kişi kaldı bu arada. Yoksa win geliyor. Gelmiyor win min. Bak şimdi o bana rushlarsa çok güzel olur abi. Üf. Adamsın sen. Rushla rushla gel. Gel. Açıktan gel. Aynen öyle kral. Nereye gidiyor lan bu? Nereye gidiyor lan bu? Nereye gidiyor lan bu? Şu taşa geçelim. Son üç kişi ne diyorsun? Arka tarafta çok önemli bu arada. Hı-hı. Şurada da adam var, o beni çok korkutuyor. Her an arkamdan eşeklik yapıp beni vurabilir.
Abi nerede bunlar ya? Hadi iç savaş çıkarın. Kendi takım takım tanıdı bomba atın birbirinize hadi. Hadi iç savaş. Ah, o öldü. Teke tek. A V M ile. Hadi man, hadi man. One man squad. Bir vs bir. One versus one. Aha orada. Ah o bir dibine, dibime gelse var ya, ben ona yapacağım. Alan çok azdı al kaldı be kanka. Şansını zorlama be. Come on man, come on, come on. Alan direkt dibimde bu arada. Uçacağım mı, kaçacağım mı? Aha gidiyor. Gördüm eşeği, gördüm gördüm. Ağaca geçtim. A V M ile sıkarsa bittim. Ben buraya geçtim. Ah. Çok iyi fake atıyor. Aha. Aha. Bir video daha buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Birinci olamadık. Çorba parasını çıkaramadık. Birinci olamadık. Sağlık olsun artık ama gene de ama adamın A V M'si var ya. Orada bana A V M'yi vurmasaydı onu almıştım da. Bir de adam